Sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok skyblock oynayacağız. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek bloğun üstündeyim. Ve bu alanı genişleteceğiz. Altındakini kazayım öncelikle. Evet. Mesela şöyle. Şunu şuraya koyayım. Evet. Şuradan bunu kazabilirim. Bakalım hiç maden falan gelecek mi? Bayağı genişletmeyi düşünüyorum buraları. Ama bakalım ne kadar genişletecek. Genişleteceğiz. Pardon. Şöyle şöyle ve şöyle şöyle. Bir tane daha ver. Evet, sandık geldi. Oha. Direkt sandık geldi. Bakalım ne çıkacak. Oo. Oku. Ama İngilizce. Ben İngilizce okuyamıyorum. Sandığımızı nereye koyalım? Tabii ki de buraya. Böyle sandığa koy şunları. Şunu da koy. Şunu al. Şimdi şuradan devam edelim. Bakalım başka ne gelecek. Şu anda toprak işimize yarıyor. Aa, bir şey oldu. Ne oluyor? Havai fişek. Havai fişek patladı. Başka şuradan şöyle ve şöyle de yapabilirim. Hı, tamamdır. Aa, tavuk geldi arkadaşlar. Bakın tavuk. Ama tavuğu ben burayı genişletirsem kesebilirim. Yoksa aşağı düşüyor böyle. Bye bye. Görüşürüz tavukçu. Görüşürüz. Evet, kazalım. Allah, ağaç düştü. Bir dakika, ağaç mı? Evet de almadım herhalde ya. Aha, şurada. Şuraya ekelim. Şimdi de bakın arkadaşlar. Aa, kütük düştü. Allah. İki tane çıktı. Ama sizi kesemem ki. Alan çok dar. Bakın düşüyorlar. Ya şöyle gel. Ya tamam git ya. Şunu hemen dörtlü yapalım.
Şöyle şöyle. Kazıya devam. Aha, bir tane daha sandık. Çok güzel. Bir tane daha sandık geldi. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Allah. 26 tane pancar ve bir tane meşe fidanı. Çok güzel. Bunu da yanına mı eksek? Yok. Bunu da biraz uzağa ekelim. Şuraya ekelim. Ben pancarla ne yapıldığını bilmiyorum. Şeker pancarı falan mı bu? Bakayım ne geldi? Kırmızı boya. Evet, bir şeyleri kırmızıya boyayabilirim. Güzel olur. Hemen kırmızı boyamızı yapalım. Tamam. Şuraya hoppa. Yani çok işimize yaradığını söyleyemem yine. Ama güzel oldu. Şimdi hemen dörtlü yapalım. Evet, kullanabiliriz artık şöyle. Şey olsaydı keşke arkadaşlar ya. Neydi ismi? Keşke kemik tozu olsaydı da şunları hızlıca büyütseydim. Şöyle hemen. Hoppa. Hoppa. Tamamdır. Bir tane daha ağaç gelmiş bu arada. Şunu da buraya. Bir sürü ağacımız oldu vallahi. Şunu koy. Şunu da koy. Sandığın içine sandık koydum. Bu nasıl iş? Neyse. Allah. Kırmızı yavru inek. Seni kesmek çok isterim ama. Git. Evet, bal kabağı düştü. Oley, bal kabağı. Lan bu ne? Kil topu ve bal kabağı. Bal kabağını böyle yapacağım. Bal kabağı tohumu yapacağım. Bal kabağı. Kas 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 kas. Kas. Ben. Evet, ağaç. Böyle onda. Evet. Yine küçük düştü. Allah ya. Lan iki tane varmış bir de. Neyse git. Başka ne yapsak? Biraz daha genişletelim arkadaşlar. Hemen şuradan. İyi ki eğilince düşmüyoruz ya. Benim çok işime geliyor böyle. Allah. Şu arttı. Alamadım. Düştü ya.
Başka ne yapabilirim? Evet. Yine kazıya devam. Allah. Bir dakika, şunları da harcayayım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle başka şöyle koyabilirim. Ben şöyle. Yani başka kalmamış. Bir tane daha ağaç kütüğü kasalım. Evet, balkabağı geldi. Bu ne ya? Sen nesin abi? Ha, sen nesin? Arkadaşlar değişik bir şey geldi. Bu ne? Alalım bakalım bir. Aa, gelmedi. Neyse. Şunu bir 4 tane yapalım. Şunu da tohum yapalım. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şimdilik alanımız küçük olduğu için çok şey yapamıyorum. Serbest hareket edemiyorum çok. Şunu da şöyle koyalım da genişletiriz. Evet. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz, yani devamını çekmemi isterseniz abimle bir bölüm gelebilir. Abimle beraber oynayabiliriz belki. Ama yorumlarda sevdiğinizi belirtmeniz gerekiyor. Veya like atarak da gösterebilirsiniz bunu. Bir sürü balkabağı çıktı ya. Al toprakları, balkabağını. Ağaç da çıkıyor. Allah, inek çıktı ya. Öl kardeşim öl. Bay bay inek kardeş. Neyse gitti. Hemen şunu dörtlü yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Buraya, buraya, buraya. Böyle, böyle. Tamamdır. Şuraya da koyalım. Buraya. Köklenmiş toprak var şu an. Şöyle. Tamamdır. Şunları da tohum yapalım. 24 tane oldu. Evet. Ağaç. Balkabağı çıkacak galiba bundan sonra. Yok. Bundan sonra geldi. Hemen toprak falan işimize yarar. Allah, tavuk. Tavuğu keseyim ya. Falan büyüdü sanki biraz. Ama kesemem ki. İstesem de kesemiyorum. Keşke kesebilsem de.
Gel pisi pisi. Gel bili bili bili. Gel. Gel bili bili bili. Yes. Kestim tavuğu. Şöyle. Aha, bir tane daha kütük. Küçükleri alalım da dörtlü çıkıyor ya onlardan hani. O yüzden işimize yarıyor. Ama biraz hızlı kessek çok güzel olur. Evet, toprak falan. Yine kütük geldi. Evet, yine bu beyaz şeyden geldi. Acaba ne işe yarıyor ya? Keşke bulabilsem. Hemen şunu da alalım. Şöyle tohum yapalım. Abi hiç mi ağaç çıkmıyor? Ağaçlarım büyüyün artık ya. Siz boşuna mı gittim ben? Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane dikeyim. Lan bir tane daha kaldı. Neyse. Onu da sonra hallederiz ya. Şöyle. Şöyle. Meşe klaslar. Of, yapma ya. Çok şeye koydum. Tamamdır. Yükseğe koyduydum, bunu alayım. Biraz hızlı kazıyım lütfen hadi. Ha. Aha. Yine mi ya? Neyse, bunu sonra kırarım artık. Şimdi kıralım. Hop. Tamamdır. Akşam oldu bu arada ya. Alanım çok büyük değil ki koyun keseyim. Sabah yapardık ne güzel. Şimdi hava karardı. Çok az şey görüyorum. Lan güneş. Güneş gitti bir anda lan. What the hell? Nasıl oldu lan? Bakın ay böyle gelecek yukarıdan. Sonra güneş gibi şuradan batacak. Güneş de şuradan gelip böyle. Böyle bir kısır döngü olacak. Buraya da koymuşum, almamışım. Al şunu da. Tohum yap. Biraz daha kazmaya devam etsem. Önce bir crafting yapayım ama. Bir dakika. Şunu bir kazıyım da. Sonra crafting yapacağım. Üf. Hızlı kırılmıyor. Ha, kütük. Ne lan? Ha. Yine barutumsu şeyden geldi. Toprak, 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 ver toprak. Allah, yine çıktı.
Gel. Keseceğim seni, gel. Gel keseceğim seni. Hayır hayır. Düşme. Lan iki ayağın boşta nasıl düşmüyorsun sen? İki ayağın boşta senin. Hı? Arkadaşlar küçük bir aksilik yaşadım da. Durduk yere bir şey oldu. Gel seni keseyim. Lan gel. Düşeceğim diye de korkuyorum ya. Öl artık ya. Gel kendini at oradan he. Oh öldü ya. Allah'ın belası. Vere vere bir tane deri bir tane de şey verdi ya. Üf. Savaşın boşunaymış. Kömür falan da yok ki şey yapsam. Aha koyun verdi. Artık seni keseceğim. Gel keseyim seni gel. Lan atacağım seni yanlışlıkla. Şöyle gel. Hoppa. Bir tane daha. Allah. <laughs> Keçicik. Keçi. Ay koyun pardon. Keçi, keçi diyorum yarım saattir. Aha tohum. Yani ağaç tohumu. Evet. Gel. Gel. Allah. Hayır ben domuz eti yemiyorum. Ben oyunda da domuz eti yemiyorum. Evet. Şu kütüğü de alalım. Aha bir tane daha kütük çıktı ama bu sefer huş ağacı kütüğü. Allah tavuk. Öl öl. Tavuk kardeş uçuyorsun. Neyse takmadı. Ya yine mi bundan? Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu bir tohum yap. Şunu da al şöyle. Bunda bir şey yapılıyor mu? <laughs> Şöyle koysam. Oo. <laughs> Şöyle koyalım.
Evet. Sana yemek vereyim. Ağaçları falan koyayım sana. Şöyle yemek, bir tane daha yemek koyayım. Şunu koyayım. Bunu vereyim. Şunu koyayım. Bu kalsın. Şunu koyayım. Tamamdır. Ama ben bir crafting yapacağım ya arkadaşlar. Benim bir crafting'e ihtiyacım var. Tamamdır. Bir tane yaptık. Şunu kır. Şuraya koy. Koy. Şunu al. Bir tane kürek yap. Bir tane kılıç yap. Tamamdır. Yok, seni bununla kıramam. Seni ona harcayamam. Evet. Hadi kırıl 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 kırıl. Neysen sen artık gelme bir daha ya. Gelme bir daha o beyaz şey. Bir daha seni buralarda görmeyeceğim beyaz şey. Evet, ağaç. Artık gelen hayvanları daha kolay kesebilirim. Ve alanımı biraz genişleteceğim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şurada yarım bırakmışım bir yere. Hop hop. Ve hop. Biraz daha şöyle lan. Tamamdır. Aa, daha varmış. Tamamdır. Koydum. Ya bir hayvan ver artık. Artık da hiç vermiyor ya. Ver. Heh, verdi. Ama ben domuz eti yemiyorum. Ananı. Ama kestik domuzu. Neyse. At domuz etini. Bay bay domuz eti. Bir daha görüşmemek üzere. Verdiği hayvana bak ya. Heh. İşte budur ya. Kralsın oyun kral. Sesimi duydun. Heh, kestik koyunu. Evet arkadaşlar, bakın güneş doğuyor. Güneş doğuyor. Güneş doğ. Sen de bat lan. Neyse. Atarlandık biraz. Şuradan hemen şunu alalım.
Bundan tohumlarımızı yapalım. Buradan 9 tane şey yapalım. Sandığı açalım. Samanımızı koyalım. 48 tane tohumumuz olmuş. Bu ne? Çiğ sığır eti. <gasps> Almışız onu. Sığır eti almışız. Hemen atıyorsun. Ben sandıktaymış. Ver onu atacağım. Ha, bırak onu. Bir daha görüşmek üzere demedim mi ben sana? Neyse, beyaz yünümüz var. Bu eğer bir tane daha, ay iki tane daha şey bulursak işimize yarar. İki tane daha koyun bulursak. Ya yine mi beyaz şeyden geldi ya? Meşe fidanıyla kıracağım seni. Gitmedin ya. Öl bit artık, senden bir daha istemiyorum. Şöyle toprak gelirse de bunu hızlıca kazarız. Ya ağaç geldi. Ay kütük işte. Kütük gelme. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yine mi sen ya? Gelme gelme. Seni istemiyorum kardeş. Heh. Aha. Davik. Davik gel Davik. Aha tek attık lan. Davik'e tek attık. Yes, Davik öldü. Hemen şöyle. Tamamdır. Davik'imizi öldürdük ama 56 tane. Tamam. Başka ne lazım? Bu lazımdı. Onu da şimdi yaptım. Şu anda hava aydınlık olduğu için çok sevindim. Bir dakika lan. Aa, biz havayı yapabiliyormuşuz ki zaten. Neyse, sıkıntı değil ya. Evet, saman geldi. Kütük. Yine kütük. Ama huş ağacı. Aha! Yes! Bakalım ne çıkacak. Yuh! Abart. Ayı abart. Ben bunu ne yapayım? O zaman arkadaşlar bir şey yapmak lazım. Alanı bayağı bir geliştirmek lazım olacak. Yoksa ben bunları ne yapayım ya? Yani nasıl iş? Ben bunların hepsiyle bir şey yaparım.
Hemen. Oh, sonunda bitti. Bunların hepsini al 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 al. Uzun bir süre bununla geçecek. Hop hop hop. Hoppa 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 hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Şöyle mi yapsam acaba? Aynen böyle iyi gitti. Böyle şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla böyle tek blok skyblock gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka yani isterseniz başka modlar da var. Granny oynayabilirim isterseniz. Minecraft'ta Granny videosu da çekebilirim. Yani bildiğiniz Minecraft oynayacağım ama Granny'den kaçış olacak. Yani öyle bir delilik. Eğer isterseniz de onun bile videosunu çekebilirim. Evet. Bu da bitmek bilmedi ya. Yine mi sen? Gel bakalım. Afacan kütük. Hop. Lan. Şöyle şöyle. Hızlı hızlı biraz. Acelem var kardeşim ya. Öf, acelem var ya. Heh, bu bitti. Arkadaşlar bu bir siteyi de bitireyim. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Uzun bir süre oldu çünkü. Hemen şöyle. Evet, son 11 tane kaldı arkadaşlar. Ben bu arada videoyu durdurdum biraz. Ve bitti. Ama dur. Burası böyle kalmamalı. Tamam arkadaşlar, bakın şu anda alanımız yani hayvan gibi büyüdü harbiden. Ve şaka gibi siz niye hala büyümüyorsunuz? Ben sizi ne için koydum? Büyü lan.
Sen de büyü. Allah, kazdık. Abi özür abi. Abi özür. Neyse, sen de şuraya koyalım. Diğer bölümde büyümüş olacaksınız lan. Anladınız mı beni? Bak sen de buraya zaten küçük koydum önüne yanlışlıkla senin de. Diğer bölümde büyümüş olarak olacaksınız. Yoksa sizi kırarım. Sizi sert bir şekilde uyarırım yoksa. Anladınız mı beni? İyi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı veya yorum yazmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tek blok skyblock haritası daha fazla gelmesini isterseniz like atın. Görüşürüz. Bay bay.